Zıt cins elektrik yüklü iletken K ve L küreleri şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi ayrı ayrı yalıtkan iplerle bağlanarak dengeleniyorlar. L küresinin bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti sıfırdan farklı ve sırasıyla T1, T2 ve T3'tür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Zıt işaret yüklü olduğuna göre artı eksi diyelim. Bu bunu çekecektir. Burada da aynı şekilde çekme kuvveti olacaktır. Ve L'nin burada Y ekseninde yani mg sinüs alfa kadar bir kuvveti olacaktır. Yani burada T3 eşittir F kuvveti, çekme kuvveti artı mg sinüs alfa kadar bir değer olacaktır. Fakat T2 sadece F kuvveti olacaktır. Dolayısıyla T3 büyüktür kesinlikle T2'dendir. Burada bir çekme kuvveti olacaktır. Burada da L olacaktır. Burada T1 eşittir ML eksi F kuvveti kadardır. Fakat ML'nin kütle birimini bilmediğimizden dolayı T1 hakkında herhangi bir şey söyleyemeyiz. Doğru cevap T3 büyüktür T2. T1 için bir şey söylenemez. Doğru cevap E seçeneğidir.